Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Arda Kurban. Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da EMSA Pamukkale'de lokal koordinatörlük görevini yürütüyorum. Döneminde faydalı olabilecek çok güzel video hazırladık. Videonun hazırlanma sürecinde bizlere her türlü desteği sağlayan Sayın Dekanımız Profesör Doktor Melek Bor Küçükatay'a ve onun önceliğinde de Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı'na çok teşekkür ederiz. Videoya başlamadan önce üniversite sınavında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı tebrik ediyoruz ve videoya başlamak istiyorum. Bunun öncesinde de şunu söylemek istiyorum ki daha öncesinde Pamukkale Üniversitesi tanıtımı adı altında iki tane daha videomuz var. Biri P D Ö videomuz, diğeri ise eğitim sistemi videomuz. Onlara da sağ üstteki çıkan bağlantıma ulaşabilirsiniz. Fakültemiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında Denizli Tıp Fakültesi adı altında dokuz Eylül Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruldu. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin eğitim öğretim yılından itibaren ise fakültemizde probleme dayalı, öğrenci merkezli aktif eğitim yöntemiyle eğitim verilmektedir. Fakültemizde bir, iki ve üçüncü sınıflarda probleme dayalı, dört ve beşinci sınıflarda ise taska dayalı aktif eğitim verilmektedir. altıncı sınıflarda ise hekimliğe hazırlanırken koruyucu hekimliğin, bilimsel düşüncenin, sürekli mesleksel eğitimin ve gelişimin önemini özümsemeleri ama-, amaçlanarak internlük eğitim verilmektedir. Fakültemiz bir Ocak iki bin on yedi tarihinden itibaren Ulusal Tıp Eğitimi Akreditasyon Kurulu tarafından tekrar akredite edilmiş olup akreditasyon devam ediyor. Fakültemizin amacı üç temel çalışma alanımız olan eğitim, araştırma ve sağlık hizmetleri konusunda Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda toplum ve insanlığa yararlı çalışmalar yapmaktır. Fakültemizde P D Ö sistemi uygulanmaktadır. Öğrencilerin bir yönlendirici gözetiminde küçük gruplar halinde bir problemi tartışarak çözerken öğrenme gereksinimi duymaları sonucu hipotez kurma yolu ile öğrenme hedeflerine ulaşmalarını amaçlayan iki ya da daha çok oturumdan oluşan yapılandırılmış eğitim sürecidir. Fakültemizde eğitimler modüller şeklinde ilerler. Tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Hem eğitim sistemi hem de P D Ö oturumları hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Modüller içerisinde probleme dayalı öğrenim oturumları, mesleksel beceri eğitimleri, klinik beceri eğitimleri, iletişim becerileri, mesleksel değerler ve etik, uygulamalar, sunumlar, paneller, alan çalışmaları, bağımsız öğrenme süreçleri yer alır. Dönem bir, iki ve üçte dersler amfi dersleri şeklindedir. Dersler fakülte binasında, ek bina olan morfolojide ve yeni yapılan tıp fakültesi binası içinde bulunmaktadır. P D Ö oturumları ise fakültemizde bulunan P D Ö odalarında yapılır. Şunu da söylemek mümkündür ki okulumuz öğrencilerine inanılmaz çok imkanlar sağlayan oldukça zengin bir okuldur. Fakültemizde bir tane kütüphane ve bir tane çalışma salonu bulunmaktadır. Bunun yanında bir tane rektörlük binasında bulunan tüm üniversiteye açık merkezi kütüphane bulunmaktadır. Tıp fakültesi kütüphanesinde tıp derslerine yardımcı olan birçok kaynak. Bunlara ek olarak Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanlık binasında öğrencilerin kullanabileceği dolap, P D O odalarına, donanımlı laboratuvarlara kadar pek çok imkan bulunur. Artı olarak geçtiğimiz yıl kullanmaya başladığımız tıp fakültesine yeni yapılan binamız sayesinde çok daha modern, çok daha şık, çok güzel binaya sahip. bin dokuz yüz doksan dört yılında eğitime başlayan Pamukkale Üniversitesi Eğitim, Uygulama ve Araştırma Hastanesi kırk dört anabilim, on dokuz bilim dalını bünyesinde bulundurur. sekiz yüz elli yedi yatak, yedi yüz on dört hekim, bin elli yedi sağlık personeli ve yirmi bir ameliyathanesi ile hastanemiz halkına hizmet etmektedir. Klinik eğitimin başlamasıyla beraber öğrenciler hastanemize çok sayıda vaka görme şansına sahip. Üniversite bünyesinde bir devlet tiyatrosu ve açık kapalı spor tesisleri var. Alanı ve kapasitesi göz önüne alındığında spor tesislerimiz Türkiye'nin en büyük kapalı spor tesisi konumundadır. Aynı zamanda üniversitemiz bünyesinde Arkeoloji Enstitüsü kurulmuştur. K Y K yurtları sekiz tane bloktan oluşmaktadır. Bunlar altı kişilik ve dört kişilik odalar bulundurmaktadır. Kız öğrenciler için K Y K yurtları kampüsü içerisinde, erkekler için ise K Y K yurtları kampüsünün dışında bulunmaktadır. Kapasitelerine bakacak olursak kız öğrenci kontenjanı beş bin, Erkek öğrenci kontenjanı bin beş yüz civarındadır. Üniversitenin yakınlarında birçok özel kız ve erkek yurtları bulabilir. Bunlara ek olarak üniversitenin çevresinde bir artı sıfır, bir artı bir ve iki artı bir apart sayısı oldukça fazla. Kampüs içinde tıp fakültesine yakın olan yemekhane morfoloji yemekhanesidir ve güncel fiyat iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihiyle beş T L'dir. Bunun dışında bir tane merkez yemekhane ve kampüs içinde birçok kafe bulunmaktadır. Bu kafelerden bazıları hastane arkasında bulunan Taş Kafe, bir diğeri ise hastane girişinde bulunan Havuzbaşı Kafe'dir. Elbette tıp fakültesine ait olan ders aralarında öğrencilerin hem dinlendiği, hem sosyalleştiği, hem de ders çalışabileceği tıp fakültesi kantinde bulunmaktadır. Kampüs içinde spor açısından da birçok imkan vardır. Tenis kortları, basketbol sahası, koşu pisti, halı saha, yüzme havuzu, fitness salonu ve daha birçok imkan sunan spor merkezimiz mevcut. Fakülte öğrencileri kampüste bulunan Şehit Ömer Halis Demir Spor Merkezi'nden yararlanabilmektedir. Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz. Umuyoruz ki bu video sizler için faydalı olmuş. Sizler de aklınıza takılan her türlü soru için bizlere Instagram adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizler de yeni dönemde sizleri de aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.